Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Spora kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Seri gerçekten çok güzel gidiyordu. En son kendimizi biraz biraz toparlamıştık ve bir saldırı yemiştik abi. Adamlar gemileri sürmüştü üstümüze doğru ama biz de boş durmamıştık yani. Toşbil mobilleri çıkarmıştık dışarı abi. Patır patır vermiştik ellerine. Babacım ben niye böyle bir tür yapmışım? Şişmanus türün adı, tipe bak abi. Neyse. Daha hala savaş mı var abi? Oo, ulan. Sikmişir sikmişir da adamlar niye bize sıkıyor usta? Sizin eliniz armut mu topluyor oğlum? Güdümlü mü atıyor bunlar? Ne yapıyor? Abi eliniz armut toplamasın bak. Bak bir kişi daha bize savaş ilan etti galiba. Amanin bo. Babuş bir kişi daha savaş ilan etti. Sizde durumumuz nasıl? O bunlar savaş ilan etti. Siz niye bana savaş ilan ediyorsunuz lan? Allah Allah. Burası hala benim elimde mi? Benim elimde aynen. Oğlum bunlar bana savaş ilan etti ha. Hocam bir şey diyeceğim. Biz şimdi şeyi yaptık. Eğlence mekanlarını yaptık. Evleri falan yaptık değil mi? Koruma falan yaptık. Abi. 2 deniz aracı daha ver. 2 de normal araç ver diyecektim. Veremiyorsun. Niye veremiyorsun abi? Aa, çünkü yeterli binam yok. Yeterli binam yok abi. Bir saniye. Sadece şu 4 tane aracı al abi. 4 tane aracı al. Bana şurayı bir vereceğim mi kardeş? Bana şurayı bir vereceğim mi? Siz de zaten savaştayız. Zaten bana dalıyorsunuz. Bir şey olursa ana üssü gemiler savunur. Zaten kuleler muleler de inşa ettik. Burayı fabrika gibi falan kullanırız abi. Bir şeyler yaparız yani. Şurayı bana salacağım mı kardeş? Siteyi bir capture'la abi. Oo, oradan buraya da vuruyorlar abi. Oo. Babacım bizim bunlar patlayacak galiba ya. Adamlar sağlam taret dikmiş. 4 arabayla Fethiye gelinmez tabi. 4 arabayla Fethiye'ye gelirsen böyle adamlar seni patın patın patlatır abi. Sekmişer sekmişer da öldük. Abi neyse en azından tower'ların birini yıktık usta. Tam geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geri çekil. Oğlum nasıl sıkıyor ya? Geri çekil. Geri çekil. İki araba daha koy şuraya. Bekle abi bekle. Şu siteyi inşa etmeye bir geçelim mi babuş? Siteyi inşa etmeye bir geçelim. Abi şuraya bir ev yap. Tamam mı? Ondan sonra mutluluk versin diye bir tane de şu ortaya dik bakalım. İkişer tane de evi şuralara dizeriz abi. Biz buradan camış gibi yük alır çıkarız. Tamamdır. Artık daha fazla şey yapabileceğiz. Birazcık paramız biriksin.
Kaçıyor mu benim ordu? Kaçtı mı benim ordu? Neredesiniz abi? Buradasınız. Bak bu herif boş durmayacak abi. Bu herif bir şeyler yapmayı planlıyor. Şuradakiler kimler? Oo, buradaki büyük boss. Abi uğraştıkları büyük boss'a bakar mısın? Babuş tanıdık geldi mi? Tanıdık geldi mi? Bakınız mobil seri. Mobil uygulamanın bu bölümlerini izlemediyseniz eğer videonun açıklama kısmından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Büyük boss'u devirmeye uğraşmıştık ve şimdi büyük boss olarak biz geldik. Karakterin tipe bakar mısın abi? Bak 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 bak, şurası benimdi, şurası benimdi. Adamlar almaya çalışıyor. Rıza baba, ekibiniz yakın mı? Olay yerine yakın mısınız? Yakınsınız abi. Koş. Koş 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 koş. Koş, tek başına halledemez, tek başına halledemez, koş. Bir araba mı yapabildik sadece? Öyle mi? Bu kadar mıyız biz? Bu kadar mıyız abi? Bu kadar mıyız? Şunu bir zıbartın abi. Zıbartın şunu bir. Zıbartın şunu bir. Ben bunların hepsinin elinden alacağım zaten. Bakalım taretlerinden biri patlak. Bir taret daha yapmışlar mı? Sadece tek taretle mi duruyorlar hala? Tamam, tek taretle duruyorlar. Hepsinin icabına bakacağız. Kardeş selamun aleyküm. Hayırdır? Hayırdır, sen birinin bölgesini almaya çalışıyorsun. Hayırdır, tanıdık geldi mi? Kimin bölgesi o annem? Kimin bölgesi o? Geber bir bakayım. Abi gemiler niye geliyor? Gemiler gelmesin. Gemiler gelemez zaten. Gemiler gelemez zaten. Bir saniye, siteye saldırı mı var? Hayırdır? Hayırdır? Sitede hala kutlama var abi bizim mekanda. Abi şuraya çek arabayı, şuraya çek arabayı, şuraya çek. Aha! Aha kavga var, aha kavga var. Beyler fight var, beyler fight var, fight var, fight var. Hocam gemiler, alo bizimkiler, bizim gemiler. Lan soru işareti ne oğlum? Adamlar acaba nereden sıkıyorlar? Herifler bu kafada geziniyor. Oğlum görmüyor musun? Sıksana lan. Tamamdır abi. Patates. Patates. Okey. 4 gemi de burayı tutamasın, ben de oturup ağlayayım, tamam mı? Aha. Aha bak işte Allah belalarını veriyor. Yok lan, bu bizmişiz. Ben de büyük boss falan filan var zannettim abi. Büyük boss falan var zannettim. Abi bizim arabalar burada. Okeydir abi, okeydir. Bekle şimdi bizim arabalara daha da araba katmaya çalışacağız. Bunun için ne yapacağız abi? İkişer tane falan ev bağlayacağız. Mutluluk, yani mutsuzluk veren hiçbir şey yok. O yüzden sorun olmayacaktır abi. Bakalım hala 5 mutluluk muyuz? Hala 5 mutluluğuz abi. 2000'de paramız varken hazır taretleri yerleştirelim abi şuraya. Çoğu yere taretimizi yerleştirmişiz zaten. Şehrin defansı da 5 oldu abi. Nah geçersiniz bu şehirden. Şu taraflara falan da dikeceğiz de daha. Abi bekle. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bu adamların bölgeleri falan alınıyor. Bizim arabalar şuraya gelsin abi. Şurada bir hellensinler. Şurada bir hellensinler. Burası hala benim bölgem değil mi? Aynen, hala benim bölgem. Şu adamlar da büyük boss'la uğraştı. Çok çalışıp didindiler. Şimdi ben bu heriflerin elinden şehirlerini alacağım babacım. Bu adamların bir kere kaçarı yok, tamam mı? Bu adamların kaçarı yok ama şehir almak için birazcık daha yardıma ihtiyacım var. Arabalarım hellensin bir yandan abi. Hepsinin icabına bakacağım usta. Hepsinin. Kameram çok mu büyük bu arada ya? Facecam. Birazcık ufaltayım mı? Ya da iyiyiz ya sanırsam. İyiyiz, iyiyiz. Bin daha gelsin abi. Bin daha gelsin. Bir yere de fabrika gibi bir şey yapacağım abi. Çünkü bu kaynaklar elbet tükeniyor. Şehirdeki fabrikalar tükenmiyor bir tek. Aslında şurayı kaldırıp fabrika yapabilirim gibi. Hocam senle savaştayız da sen bir faaliyet falan mı planlıyorsun? I am sorry mori yok aslında. I am sorry mori yok. Hocam. Evet, sizin Ermenilinizle savaşıyoruz. O yüzden bize aslında minnet duymalısınız ama nerede sizde o incelik yani. Medeniyet gelmemiş ki ayol. Hocam. Hocam basmaya gidiyoruz. Basmaya gidiyoruz. Tareti düştüğü an, buranın tareti düştüğü an bu şehir bizimdir abi. Tareti düştüğü an şehir bizimdir. Sonra burayı dizeriz, burayı dizayn ederiz. Ondan sonra bize diğer savaş ilan edene. Şu an bize savaş ilan etmeyene dokunmayacağız abi. Şu an bize savaş ilan etmeyene dokunmayacağız. Şu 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 şu. Önden bu, önden bu altı arabasınız abi yok edin. Altı arabasınız yok edin. Önden taret abi. Hadi. Babacım çok hızlı düşüyor canı ya. Oo, iki arabamız patladı bile. Patladı mı? Şunu patlat. Şunu patlat. Yok et abi. Yok et, yok et, yok et, yok et, yok et. Gemiler de savunmaya mı geliyor, saldırmaya mı geliyor? Bir şey yapıyorlar. Şuna dal, şuna dal. Çok kalabalığız, çok kalabalığız. Merak etmeyin abi. Adamlar bir taret daha mı kurmuş ya? Abi arabalar patladı yalnız. Abi arabalar patladı yalnız. Kaç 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 kaç. Tamam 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 tamam. Tamam kaç. Güzeldi, güldük, eğlendik, yeter bu kadar. Abi benim buraya bir tane fabrika yapmam şart ya. Şuraya bir fabrika yapmak zorundayım mecburen. Mutluluğu o kadar azaltacağını zannetmiyorum abi. Şunu kaldırıp buraya onun yerine bir fabrika yapmak zorundayım. Şimdi gidelim ilk önce biz bir fabrika işi yapalım abi. Fabrikamızı dizayn edelim. Fabrikamız nasıl bir şey olsun biliyor musun babuş? Fabrikamız nasıl bir şey olsun? Fabrikamız öyle çok göze batan bir şey olmasın. Şu top üzerinden ilerleyelim. Hadi bakalım şöyle. Aa yok, üste doğru küçük, alta doğru büyük abi. Nasıl bir şey yapacağım ben de bilmiyorum şu an.
Anladım. Kum saati gibi abi, kum saati gibi. Zaman saati gibi. Aynen aynen, zaman saati gibi olacak abi. Ve fabrikaya yaraşır bir renk tonu kullanabiliriz biz burada. Neyi kullanalım örneğin? Şunu kullanalım. Zaten bunu kullanıyoruz genelde. Fabrikaya yaraşır bir renk tonu abi. Buna çatı yapmamıza gerek var mı? Bak şu güzel gider sanki. Şu güzel gider sanki. Kapla burayı abi. Şöyle kapla burayı. Süpersin. Aşağı doğru mu göçsen, yukarı doğru mu çıksan? Oo, yukarı doğru çıkınca sanki daha bir şekil şükül oldu. Tamam. Güzel. Bacaya gelelim abi. Bacaya gelelim. Bunun kenarına bir yerine bir baca kurmak lazım abi. Ne de olsa fabrika olacak yani. Sağ olasın canım. Bunun bir kenarına baca kurmak lazım. Şöyle şu kenarına bacamızı kuralım abi. Birazcık şöyle yükseltelim. Biraz şöyle genişletelim. Ondan sonra şu tarafa doğru yok. Böyle iyi, böyle iyi abi. Böyle iyi. Fabrika olduğu belli olsun. Fabrika olduğu belli olsun abi. Ya da diğeri gibi iki tane yapalım usta. Diğeri gibi iki tane yapalım. Diğeri gibi iki tane yapalım abi. Bura en geride. Şurayı şişiriyoruz. Şurayı hafif kaldırıyoruz değil mi? Şurayı da şişiriyor muyduk? Hah, burayı da çekelim. Gel bakayım, burayı da uzatalım. Birazcık aşağı bastır. Seni nasıl büyüttük biz ya? En büyük hali bu mu abi? Bununla bunun arasında fark var gibi. Neden öyle hissediyorum ben? Azıcık ufaltabilir miyiz şunu? Evet, bununla bunun arasında fark var. Bak bunun destek yeri yok. Ben muhtemelen yanlış şeysini aldım. Şunu alacaktım galiba. Aynen abi. Ben galiba yanlış şeysini aldıydım. Neyse şunu şöyle bir uzatalım. Bunu çok büyüttük. Biraz ufaltalım abi. Bir saniye, biraz ufaltalım. Şöyle hafiften de küçültürsek. Oldu mu abi? Olacak, olacak, olacak. Şöyle biraz üste alırsam olacak sanki. Hayır, olmadı. Bunu da biraz üste alırsam. Oldu mu? Oldu sayılır ya, oldu sayılır. Tam olmadı da. Abi şöyle bir şey yapalım buna da. Şöyle bir şey yapalım. Nasıl bir fabrika bu ya? Abi tam zıttına yapalım. Şöyle kaldır. Getir bunu böyle kaldır. Biraz ufalt. Biraz ufalt. Şunu biraz ufalt. Şunu bir tık ufalt. Bunu bir tık kıs. Bir tık ufalt. Bunu bir tık kıs. Tamam. Tamam abi, tamam tamam. Baca olayını hallettik. Baca olayını hallettik. Şimdi kapı olayı. Kapı olayı abi. Kapı olayı. Kapı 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 kapı. Fabrikaya giriş kapısı. Şu ortadan mı girsin abi adamlar? Şu neresi buranın girişi olur? Şurası bak. Getir. Getir abi. Getir. Sapla buraya. Şöyle genişlet. Şöyle kaldırma abi. İndir. Ya da kaldır şöyle. Ondan sonra geri çık. Hafiften ne yapacağız? Şurayı şöyle mi yapacağız abi?
Yo, böyle iyi aslında. Böyle iyi. Şunu ufaltalım. Fabrikaya bu. Şöyle sürünerek girsinler abi. Fabrika bu sonuçta. Sürünerek girsinler. Ondan sonra şuraya da bir cam koyalım abi tam bel kısmına. Şöyle uzat. Şöyle öne doğru çek. Hah. Tamamdır. Aslında bunu biraz üste mi alsak abi? Bunu biraz şöyle yukarı mı alsak? Aynen. Yukarı alalım abi. Yukarı alalım. Çok değişik bir şeyler yaptık ya. Neyse yeter bu kadar. Değişik bir şeyler yaptık ama nitekim oldu abi. Böyle fabrika mı olur arkadaş? Böyle fabrika mı olur ya? Abi kimse gelip bu fabrikada çalışmaz yalnız. Tam şey de olmuyor. Şunları şöyle getirsek abi, tam arka arkaya yapsak şunları şöyle. Bari böyle bir şeyler kazanmaya çalışsak diyeceğim. Olmuyor oval şekilde olduğundan dolayı. Neyse ya, neyse neyse arkadaş. Neyse. Burası da bizim otomobil fabrikamız olsun o usta. Bak, Toşbil Otomotiv. Burası da bizim şey fabrikamız olsun. Bu arada arkadaşlar ben bayağıdır bir uyumadım. Yani modum bugün bir tık daha düşük olabilir. Kusura bakmayın. Tamamdır abi. Bunun yerine şuraya Toşbil Otomotiv'i kuracağız ama öncelikle birazcık bir şeylerin birikmesini beklemem lazım şuradaki puanların. Birikti, tamam. Okeydir abi. Hadi çok mutsuzluk verme. Bir tık mutsuzluk veriyor be. Olsun abi, sağlık olsun. Bir tık mutsuzluk veriyor. Şöyle yapsak, şununla şunun yerini değiştirsek. Bununla bunun yerini değiştirsek. 400 veriyor. Bir saniye şöyle bir şey yapsak. Bununla bunun yerini değiştirelim. 400 artı 400'den 800 versin. Hem de şuradan mutluluk versin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mutluluk ağımız var. 3 tane mutsuzluk ağımız var. Şehir 4 oranla mutlu olacak diyecektim ki. 5 oranla mutlu oldu ve ne oluyor abi? Ne oluyor? Alo, denizden sıkıyorlar. Babuşlar denizden sıkıyorlar. Yetişin şuna. Yetişin şuna, bir çakın abi. Adamlar güdümlü mü atıyor? Ne yapıyor ya? Bizim gemiler ne yapmış abi? Oraya park etmiş. Pişpirik mi oynuyor? Okey mi dönüyorlar? Tam 4 gemi yaptık diye. Tamam abi. Getir ordunu şuraya. Adamlar bir hellensin. Adamlar bir hellensin. Bir iki dalda araba basalım şurada. Bir iki dalda ordu basalım. Şöyle çevirelim abi. Merkez üssü. 2 tane bastık abi. 2 tane bastık. Bunların hepsi bir hellensin dayı. Ben bunlara yapacağımı biliyorum ama. Ben bunlara yapacağımı biliyorum ama. Oğlum sizi çok fena yamultacağım lan. Sizi çok fena yamultacağım. Bu arada benden bir yeri ele geçirdiler galiba ya. Bakayım. Şurayı ele geçirdiler mi abi? Evet. Burayı ele geçirmişler. Fark etmez ki onlar orayı ele geçirsin. Ben komple base'lerini alacağım elinden. Hah.
Tamam abi. Elay olalım. Elay olalım babuş. Elay olalım, bana fark etmez. Yok, gemileri alma. Gemileri alma. Sadece arabalar. Sadece arabalar. Nerede o? Yok edin abi onu. Geldi ve yok oldu. Geldi ve yok oldu. Usta. Şuranın canı onarılmadan be. Şuranın canı onarılmadan bir dalda alsak. Şunu yok edin artık dalıyoruz abi. Şunu yok edin dalıyoruz. Şunu yok edin dalıyoruz. Veriyor mu bir araba daha bana? Vermiyor. Sağlık olsun be abi. Yok ettik mi? Yok ettik. Yürü. Yürü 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 yürü. Şu tarete, şu tarete. Ulan çay içemiyorum ya. Abi salın, salın, salın. O kafasına göre istediği yere girsin. Tareti yok edin abi siz. Tareti yok edin. Taret düşünce her şey bitti zaten. Tareti düştü bitti abi. Tareti düştü bitti. Ya sen ne ara buraya yeni taret diktin arkadaşım ya? Abi düşür taretini, düşür taretini, düşür taretini. Düşür taretini. 4-5 araba adamız, düşür taretini. O neyle uğraşıyorsa uğraşsın, elleşme. Düşür tareti. Düşür tareti. Helal babacım. Capture'la şehri. Capture'la şehri abi. Capture'la şehri. Ne oluyor? Ya bölge almayı oynuyor. Sen oradan tek tek sıkıp bölgeyi alana kadar ben senin evini yurdunu alacağım. Ben senin evini yurdunu elinden alacağım oğlum. Hocam. Hocam. Şunları da boş bırakma, sık oradan. Babuş adamın evini yurdunu elinden alacağım yani. Adam kasap et derdinde koyun can derdinde ya. Şu dördü ne yapıyor? Abi. Dangalak mısınız? Bekler misiniz şurada? Alsınlar abi. Alsınlar, fark etmez ki. Alsınlar yani, fark etmez. Ben adamların yerini yurdunu alacağım. Tamam, gemiler de destek versin aga operasyona. Gemiler de destek versin. Sen onları tek başına indiremezsin aslan parçası ya. Odaklarını sana çevirirlerse sıkıntı. Sen onları tek başına indiremezsin. Babuş aynen, adamlar aldı. Sen onları tek başına indiremezsin ama biz burayı alacağız abi. Biz burayı alacağız. Oyala, oyala abi, oyala. Sen sadece oyala onları. Sen sadece oyala onları. Tamam. Beyze kaç, Beyze kaç, Beyze kaç. Birini devirdin, kaç Beyze. Yapma. Yapma be abi be.
Capture'layın abi, capture'layın. Bak bunlar hıyar, hıyar abi. Bunlar hıyar. Bakınız bunlar hıyar. Ben o kadar adam yollamışım. Sizin üstünüzü müstünüzü ele geçirmişim abi. Basmışım sizi. Sizin orada yaptığınız şeye bakın ya. Oha! Ha tamam, bizim taretler yok ediyormuş ya. Bir an çekindim var ya. Aldık mı abi şehri? Abi şehrinizi aldım. Şehrinizi. Alo. Adamlar beyinsiz usta. Kaynaklara odaklanmış. Bak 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 bak. Bunlar futbolda ben hani kazanan takımı tutanlar olur ya, hangi takımlı olursa olsun kim kazanırsa ona geçer ya. Bunlar öyle bir döneklik yapacak şimdi muhtemelen. Bak ne kadar da güzel benimsediğiniz kültürümüzü. Adamların ilk şehrini aldık babuş. İlk şehrini aldık. İlk şehrimizi kazandık abi. Salmayacağınız mı hala? Bu adamların ikinci şehriydi muhtemelen. Biz adamların ikinci şehrini aldık abi. Şimdi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim usta. Bina yapamıyor muyuz? Ev yapalım bir. Evin yanına bir eğlence mekanı yapalım. Öncelikle bak. Bak buraya. Şuraya bir tane daha ev. Şuraya bir tane daha ev. Tamam mı? Ondan sonra şuraya bir tane eğlence mekanı. Şuraya bir tane daha ev. Ondan sonra buralara bir yerlere şey. Fabrikadan çok güzel olacak abi. Buralara bir yerlere fabrikadan çok güzel olacak. Abi şunu yok edin. Ondan sonra bir saniye bak. Şurada adamların kontrolüne geçmiş bir bölge var. Gidin buraya alın abi. Gidin buraya alın. Gidin buraya alın. 4 tane gemi burada dursun. Hangi tarafa destek lazımsa o tarafa gider, yardımcı olur abi. Ondan sonra gel buraya. Şuranın savunmasını bir tık daha kuvvetlendirelim. Kuvvetlendirelim abi. Bir diş daha. Şuraya bir eğlence mekanı mı atsak aslında? Gerek yok. Gerek yok. Ev atarız en baba. En baba ev atarız. Buraya ev attığımızda hem şu tiyatrodan eğlence bonusu alır hem para bonusu alır. Güzel olur abi. Güzel olur. Siz oraları bir geri alın bana tek tek. Şuranın da savunmasını falan geliştirmek lazım abi. Şu anda gelen her türlü saldırıya açığız. Bunlar bizde kavgalı mı? Kavgalı galiba. Bunlar bizde kavgalı usta. Kırmızılara karşı yardım mı istiyorsun benden? Geldim.
Geldim babuş, geldim geldim. Geldim. Bu adamlara karşı yardım istedi benden, geldim abi, geldim. Çok daha fazla mı düşman edindim ben kendime? Abi adamlar ordu toplamış. Alo, bizim Ela'ya yardım abi. Bizim Ela'ya yardım. Babacım. Oo, büyük fightlar kopuyor abi. Büyük fightlar kopuyor. Bu ne yapıyor burada ya? Babacım şu herifi bir halleder misiniz abi? Biri şunu bir halledebilir mi? Biri şunun ateşini söndürebilir mi? Oğlum burada ben senin için çarpışıyorum lan. Tank mank bir şeyler çıkar. Alo Dunsel. Dunsel tank mank bir şeyler çıkar oğlum. Abi adamlar seni kapçığa çevirecek burada. Tank mank bir şeyler çıkar ya. Oo usta, adamlar bizi kapçığa çevirecek burada ya. Abi şurayı tekrar geri alır mısınız? Ne oluyor lan? Your city is under attack. Fark etmez, fark etmez. Taretimiz bol burada, taretimiz bol. Hatta bir taret daha dikeriz. Yiyorsa gelsin abi. Varsa şekli beklerim yani. Taretsiz mekan kalmadı burada. Abi adamları süzgece çevirecekler. Alo. Ordu basacağım mı bir ara mübarek? Oo, herifler yok ediyor, herifler yok ediyor. Ulan seni niye ben savunuyorum ki? Seni niye ben savunuyorum? O da benim enayiliğime muhtemelen. Gidip şunları da alacağım ellerinden. O da benim enayiliğime muhtemelen. Şurada da herif bir saattir gösteri yapıyor, şov yapıyor abi. Aha, bizimki onların üstünü ele geçirecek lan. Dört bir yandan şov yapıyor adam. Açmış televizyonu böyle son ses şov yapıyor adamlara. <laughs> Güzel güzel. Adamları etkilerlerse iyi abi. Gel babacım, gel babacım. Al şurayı. Kanki kazanacağız mı? Ne diyorsun? Oğlum vallahi benim adamlar bak elinden geldiğince çabalıyor burada, görüyor musun? Aslan gibi birlik verdim sana sırf seni savunsun diye. Babacım yok et şunları. Yok et var ya, diğerlerinden önce bizim adamın üstü düşerse sıkıntı büyüktü usta. Allah'tan düşmedi. Allah'tan düşmedi. Sen alıyor musun babacım orada? Aha aldı vallahi, şehri aldı galiba. Karra dinliyor. Oğlum bizim seninle aramız niye kötü lan? Anlaşma yaptıktan sonra ben kazara sana mı daldım? Oğlum ben sana dalan adama dalıyorum ya. Senlik ne kötülüğümüz var bizim ya. Ne kötülüğümü gördün abi? Ya bak vallahi bu devirde babana bile güvenmeyeceksin deyip gelip dalarım oğlum sana. Abi kusura bakma, yabancıya gitme bari. Nerede bizim ordu? Şunu çıkar abi. Abi şunu çıkar. Aldık mı burayı? Burada bizimmiş. Gelin abi, gelin gelin gelin. Babacım kusura bakma, canın çok düşmüş, yabancıya gitme bari. Abi adamın canı hakikaten çok düşmemiş mi?
Üstüne üstlük adam şaşkın. Bize karşı eksi 11 bir de. Eksi 145, eksi 53. Babuş <laughs> yabancıya gitmesin. Yapacak bir şey yok oğlum. Yabancıya gitmesin bari. Ne yapayım oğlum? Bari yabancıya gitmesin yani. Usta kusura bakma. Yabancıya gideceğin yoksa. Ben şu an çok değişik şeyler yapıyor olabilirim yani. Hani bu şehri kendi hikmet şeyime geçireceğim diye mi? Oğlum 3 araba gelmiş. Bekleyin lan, kendi zimmetime alıyorum şehri. Arkadaş çok değişik şeyler oluyor ya. Bambaşka bir hayat var. Şehir çağında. Kapçırla kapçırla. Kapçırla. Abi yapacak bir şey yok, kusura bakma, ben savunmaya geldim, baktım yabancıya gidecek. Ben bu arada yanlış bir şey de yapmış olabilirim ya. Renk kör olduğumdan dolayı kim kime dumduma önüme gelene saplamış da olabilirim, bilmiyorum. Bu da bir ihtimal. Bu da bir ihtimal. Yapmışımdır. Görmüyorum çünkü. Military ya da Regulus. Military, military. Babuş savaşı halledin burada. Savaşı halledin. Ben şu adama gazara destek mi oldum, köstek mi oldum ya? Galiba kazara ben kendi adamıma daldım. Galiba böyle oldu. Hey! Mutluluktan götleri tavan yaptı. Yaşasın. Ne oluyor lan? Oğlum bak burada var ya. Bu gemi niye geliyor burada? Bir kamyon adamız, yemin ediyorum üstüne bir yığılırım. Bak bir kamyon adamız burada. Bir kamyon adamız. Bir kamyon, bir kamyon. Bir kamyon. Git usta şuna, git usta şuna. Ben galiba bizimki dalarken burayı mı sal... Ya ben ne bok yedim abi, anlamadım ki ben. Ben ne yapıyorum? Usta burayı salacaktın, çok yanlış yaptın. Şunla savaşta mıyız? Onunla savaştayız. O şehrin 4 koruması var. Salalım bari, ne yapalım ya? Hocam biz burayı militer mi yaptık? Biraz para kasalım buradan ya. Biraz para kasalım. Sal şehri, sal. Sal. Sal şehirde huzuru ne yapacaksın? Sal. Azıcık para kasalım. Zaten para geliyor mu gelmiyor mu belli değil. Şura benim zimmetimde değildi zaten. Bura hala benim zimmetimde mi? Hala benim zimmetimde. 300 falan kalmış zaten. Ana merkez üssüne bir ordu gönderseler yıkamazlar burayı. Şurası ne alemde? Burası öyle kafasına göre takılıyor. Ne olduğu belli değil. Burası ne alemde? Burası yeni aldık. Mutsuz. Bir tane de araba basayım ben. Abi ne oluyor? Bir yerde sigmaşır mikmaşır var. Ne oluyor bir yerde? Bir yerlerde bir olaylar oluyor. Bizim gemiler mi la bunlar? Babacım.
Abi adam bu kadar gemi yollarsa yalnız ben patlayabilirim. Adam çok gemi yollamış ya. Ya ne yapacağız biz ya? Bu şehirde de kutlama var. Oo, burayı alırlarsa sıkıntı var. 2000 olmadı mı Pampa? Kankiler. Aşağı yukarı ben herkesle savaştayım galiba. Your city under attack diyor. Görüyorum, görüyorum canım. Şu kim la, bize desteğe gelmiş galiba. Bu kim? Bu benim gemi mi? Bu benim gemi. Ben galiba keresteyim ya. Oğlum bunlar ne? Abi adam yememiş içmemiş gemi basmış ama. Buraya gel. Burada deviririm seni de. Oranın savunması çok sağlam değil. Oranın defansı sağlam değil annem. Oraya gelme. Buranın defansı sağlam değil. Abi her yer her şey karışıyor. Kankiler. Kankiloplar. Ya sen şunu ye. Bizim öteki nerede? Pampa sen de şunu ye. Şehre gel abi. Şuraya ben bir iki taret dikeyim. Oraya değil. Buraya koy. Okey. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bakalım ortalık şehir çağında bayağı bir kızıştı gibi, bayağı bir eğlenceli olmaya başladığı gibi. Bir iki bölüme muhtemelen şehir çağını da sonlandırmış oluruz. İzlediğiniz için hepiniz çok çok sağ olun arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Esenlikle kalın. Bay bay.